Efendim hoş geldiniz. Kahve falı bakıyoruz. Falımız kolektif. Uyanları alabilir, uymayanları da evrene gönderebilirsiniz. Umarım her şey sizin için yolundadır ve iyidir. Zaman kaybetmeden kahve falımızı yorumlayalım. Oo, çok güzel bir fal. Her şey şeffaf şekilde çıkmış. Burada sizi zaman içerisinde bir bekleyişte görüyorum. Bu bekleyiş uzun zamandır sürmekte. Giden bir kişinin arkasından yas durumundasınız. Kalbiniz ağrıyor, kalbiniz sancıyor. Ben bunu hak etmedim. O bana bunu neden yaptı gibi bir ruh haline bürünmüşsünüz. Fakat arkadaşlar giden gitmiş maalesef. Zaten sizi düşünseydi, size değer verseydi ve sizinle beraber olmak isteseydi gitmezdi, kalırdı, sizinle beraber mücadele ederdi. Bir an önce onu aklınızdan, kalbinizden, hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor. Çünkü tüm hayatınızı olumsuz yönde etkilemekte. Neden derseniz adım atacaksınız, atamıyorsunuz. Birine güveneceksiniz, güvenemiyorsunuz. İnsanlara karşı duygularınızı anlatamıyorsunuz. Devamlı bir karamsarlık, hayata karşı bir negatiflik hali, hayattan keyif alamama durumu. Bu sizi ciddi manada yormuş vaziyette. Etrafınızdaki insanları da, sizi seven, size değer veren insanları da fazlasıyla üzmekte. Zaman içerisinde ona karşı duygularınız azalması gerekirken daha da artmış vaziyette. Fakat bu çok doğru bir ruh hali maalesef ki değil. Söylemesi kolay diyebilirsiniz. Fakat bazen gerçekler hepimiz için acı verici olmakta arkadaşlar. Çünkü neden derseniz bu arkadaşın sizinle alakalı artık çok fazla bir hatta çok fazla demeyelim, hiçbir beklentisi yok. O gününü gün etmekte, hayatına başka birini almış, hayatına devam etmekte. Yani sizin ona yüklediğiniz değerin binde birini o size maalesef ki vermemekte. O yüzden önünüze bakın, hayatınıza bakın, yaşantınıza bakın. Size değer veren biriyle yolunuza devam edin. Çünkü bu ilişki sizin için artık maalesef ki bitmiş durumda. Arkadaşlar, hayatınıza devam edin. Yolunuza devam edin. Eminim ki siz ne zaman ciddi adımlar atmaya karar verseniz önünüze yeni biri çıkacak. Yeni bir hayat arkadaşı çıkacak. Doğru, dürüst, efendi, size yakışan bir kişiyle yolunuza devam etmeniz herkes için iyi olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.